Ciner Grup olarak kırk yıldır ülke ekonomisine katkı sağlamak ve her zaman daha iyisini yapabilmek için her gün daha da çok çalışıyoruz. Şimdi de en yeni projemiz olan Kazan Soda Elektrik'le ağır soda külü ve sodyum bikarbonat üretimimizi artırıyoruz. yirmi kilometre karelik işletme sahamızda bir nokta altı milyar ton trona cevheriyle yılda iki nokta beş milyon ton ağır soda külü, iki yüz bin ton sodyum bikarbonat üretimi sağlıyoruz. bir buçuk milyar dolarlık yatırımımızla büyümeye devam ediyoruz. yüzde doksan dokuz nokta sekiz saflık oranıyla dünyanın en saf soda külünü üretiyoruz. İnovatif teknolojilerin ve genç beyinlerin en büyük destekçilerinden biri olarak teknolojimizi sürekli geliştiriyoruz. İhtiyacımız olan elektrik ve buhar enerjisini kendi doğal gaz kojenerasyon santralimizde üretiyor, ayrıca Ankara'nın yılda iki nokta üç milyar kilowatt saatlik elektrik ihtiyacını karşılıyoruz.
Çözelti madenciliği teknolojisini kullanarak altı yüz metre derinlikte bulunan trona cevherini sıcak su enjeksiyonuyla çözündürüp yeryüzüne çıkarıyoruz. Bu teknoloji sayesinde insan hayatına, tarım ve hayvancılığa saygılı, tamamen zararsız, çevre dostu bir anlayışla doğayı koruyoruz. Kendi lojistik ağımız ve altı yüz milyon dolarlık ihracat hedefimizle ürünlerimizi kırktan fazla ülkeye ulaştırıyoruz. Ve sürekli başarı için ulaşılması zor hedefler koyarak kendi sınırlarımızı zorluyoruz. Çünkü yapabileceğimizi biliyoruz.
Merhabalar, biz Grup Kostik. Bugün sizlere zayıf kostik üretiminde reaktör kaynaklı duruşların azaltılmasına yönelik gerçekleştirdiğimiz Kaizen çalışmamızı sunmak için buradayız. Çalışmamız Temmuz iki bin on dokuz ve iki bin on, iki, Ekim iki bin on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. Evet, burada odaklanmış iyileştirmelerin on adımını görmektesiniz. Kaizen çalışmamızı bu on adıma göre tamamladık. Aynı zamanda da ortada PUKO çevrimini görmektesiniz. Öncelikle Kaizen çalışmamızı anlatmadan önce size, size kısaca zayıf kostik prosesinden bahsetmek isterim. Zayıf kostik prosesimiz şöyle başlar. Dışarıdan aldığımız kalsiyum oksit diye nitelendirdiğimiz kireç, yani toprağa benzeyen bir madde, kireç söndürücü makinesine beslenir. Aynı zamanda bu makineye su da beslenir. Birinci reaksiyonda gördüğünüz reaksiyon gerçekleştirir ve kalsiyum hidroksit diye belirttiğimiz kireç sütü kimyasalı oluşturur. Kireç söndürücüden çıkan kireç sütü safsızlıklarından, yani kirecin içerisinde bulunan taş, kum, topraktan arındırılmak için döner elek makinesine gelir. Döner elek makinesinde bir nebze temizlendikten sonra geçici depolama tankı olan kireç sütü tankına gelir ve buradan pompalar yardımıyla reaktöre gönderilir. Aynı zamanda reaktöre fabrikanın atığı da olan purge gelir ve purge ile kireç sütü yukarıda gördüğünüz reaksiyonda birleşerek sodyum hidroksit, yani zayıf kostiği oluşturur.
Burada oluşturduğumuz zayıf kostik çöktürücü tanka geçerek buradan kuvvetli kostik birimimize yollanır. Buradaki ana sıkıntımız reaksiyonun başında, yani prosesin başında dışarıdan aldığımız kirecin içerisinde bulunan taş, kum, çakılın safsızlık diye belirttiğimiz maddelerin dönerelekten yeteri kadar ayrılamamasıyla birlikte zincirleme kireç sütü tankına gelip buradan reaktöre taşınarak reaktörün karıştırıcı kanatlarını kırmasıydı. Ee, burada ise Kaizen çalışmamızda ilk olarak yaptığımız Pareto analizimiz bulunmaktadır. Pareto analizimizde, Pareto analizimize göre ikinci sırada bulunan reaktör kaynaklı duruşlarımızı seçtik ve ki bu duruşlarımız yüz doksan iki saati kaplamaktaydı. Aslında birinci sırada yer alan planlı bakımda seçilebilirdi çünkü o iki yüz kırk saatti. Ama planlı bakımlar fabrika genelinde planlı olup bütün prosesi içerdiği için ve sadece bizim prosesimiz olmadığı için biz sadece bizim prosesimizi ilgilendiren reaktör kaynaklı duruşları seçtik ve konu olarak belirledik kendimize Kaizen konusu olarak. Ee, ve bu Kaizen konusu seçmekteki ana nedenlerimiz neydi? Birinci ana nedenimiz zayıf kostik üretimindeki verimliliği etkileyen plansız duruşlar içerisindeki reaktör kaynaklı duruşları azaltmak. İkinci ana nedenimiz reaktördeki bakım maliyetlerinin yüksek ve fazla olmasından kaynaklı bunların düşürülmesi. Son olarak seçilen ana nedenimiz ise reaktör karıştırıcı deformasyonu, yani kırılması problemiydi. Ve kendimize SMART hedefler doğrultusunda beş tane hedef belirledik. Bu hedeflerden ilki reaktör karıştırıcı deformasyonu kaynaklı duruşların yüzde seksen beş azaltılması. Safsızlıkların sıfıra düşürülmesiyle beraber kireç sütü kalitesinin artırılması, sisteme karışan safsızlıkların zarar verdiği ekipmanların ömrünün uzatılması, bakım maliyetlerinin ve duruş kaynaklı fazla mesainin düşürülmesi, son olarak zayıf kostik üretiminde sürekliliğin sağlanması. Şimdi sizlere Kaizen Komitesi tarafından kurulan ekibimizi kısaca tanıtmak isteriz. Kaizen e, Komitesi tarafından kurulan ekibimiz kostik birimi ve mekanik biriminden e, çalışanlardan oluşmaktadır. Ben ekibin koçu olarak Pelin Çelebi, yaklaşık bir buçuk senedir kostik proses e, mühendisiyim. Burada çalışmaktayım.
Merhabalar, ben Erhan Doğan. on iki yıllık çalışma hayatımın dokuz yılını kardeş fabrikamız Eti Soda'da, son üç yılını ise Kazan Soda'da kostik bölümünde ustabaşı olarak çalışmaktayım.
Merhabalar, ben Burak Şahindağ. Vardiya kostik proses ustasıyım. dört yıldır e, Kazan Soda'ya hizmet etmekteyim.
Merhabalar, ben Abdullah Taşçı. Yaklaşık üç buçuk yıldır Kazan Soda'da çalışmaktayım.
Merhabalar, Mehmet Özlü, mekanik bakım ustabaşısıyım. yirmi yıllık meslek hayatımın son dört yılını Kazan Soda Elektrik'te çalışmaktayım.
Merhabalar, Süleyman Bilgili. on beş yıllık meslek hayatımın son dört yılını Kazan Soda'da mekanik bakım ustası olarak çalışmaktayım.
Evet, şu an karşımızda mevcut durum analizi var. Ee, şu an gördüğünüz tank reaktör karıştırıcısı kanatlarının sürekli deforme olmasıydı. Bunun asıl sebebi dışarıdan aldığımız kireçlerin içinde safsızlıklar, yani safsızlıklar derken kum gibi yabancı maddelerin sürekli karıştırıcıya zarar vermesiydi. Şu an görmüş olduğunuz tank, bu üç tane problemi var. Temizlik için mesai, çok fazla sayıda kapalı alan çalışması, çevresel problem. Temizlik için mesai, insan gücü derken ister istemez bu tankı boşaltıp bizim e, mekanik ekibe karıştırıcıların deformasyonunu gidermek için bakıma verilmesi gerekiyor. Ve yaklaşık olarak biz bu tankı sekiz ile on saat e, iş gücü içinde yeri geldi ben ve arkadaşlarım, yani çoğu zaman bizler içine girdik ve e, bunların içindeki kumları küreklerle, kazmalarla, yeri geldi hiltilerle kırarak dışarı çıkarttık. Çevresel problemler derken bu tank iki yüz yetmiş metreküp kapasitesinde ve bu tankı boşaltmak için kamyonlara ihtiyacımız var. Bizim şu an dört tane kamyonumuz var ve bu kamyonlarla sürekli reaktörü drenaj edip kamyonlar atık sahasına götürüyor. İster istemez atık sahasına götürürken kapaklarından sıvı madde olduğu için kapaklarından kaçırma ya da üstten e, herhangi bir kaçırmaya karşılık bunun için problem değil bizim için. Çok fazla sayıda kapalı alan çalışması. Biz bu tankın içine girerken iş güvenlikçiler ölçüm yapıyorlar. Uygunsa giriyor, giriyoruz. Ama ne kadar uygun olursa da olsun ister istemez bir tehlike arz ediyor. Ve şu an resimde gördüğünüz biz tankı boşalttıktan sonra mekanik ekip içine girip karıştırıcıların deformasyonlarını gideriyorlar.
Bu slaytımızda e, proje planını görmektesiniz. E, Kaizen ekibi olarak Kaizen ekibi olarak üç aylık çalışmamız süresinde e, ilk haftalarda konunun seçilmesi, hedefin belirlenmesi ve ekibin kurulması, e, ilerleyen diğer haftalarda mevcut durum analizi, proje planının uygulanması, analiz ve son haftalarda ise iyileştirmelerin uygulanması, sonuçların doğrulanması ve yaygınlaştırma olarak proje planımızı tamamladık.
Evet, şu an karşınızda balık, balık kılçığı metodu var. Ee, problem seçme araçlarından biz bu balık kılçığını metodunu uygulamak istedik arkadaşlarımızla. Şimdi bizim ana başlığımız zayıf kost, zayıf kostik üretimde reaktör kaynaklı duruşların azaltılmasıydı. Bunun dört tane asıl nedeni vardı. Bunlardan bir tanesi metot, yani metot derken tasarım eksikliği. Nasıl bir tasarım eksikliği olabilir? Karıştırıcı tasarımı, reaktör tasarımı. Aynı zamanda da kapasite fazlası kullanım, fazla kireç sütü besleme, fazla purge besleme. İster istemez kapasiteyi artırmak için de e, bu üretimleri fazlalaştırmak gerekiyor. Makine konusuna gelirsek yetersiz kapasite, tank kapasitesi, karıştırıcı boyutları.
Aynı zamanda döner elek makinesinin yetersizliği, elek boyutu, makine kapasitesi, insana gelecek olursak da tecrübesiz çalışan bakım yetersizliği, malzeme, kireç kalitesinin, yani dışarıdan aldığımız kireçlerin ister istemez içinden daha önceden söylediğim gibi kum, taş ve yabancı maddeler içerebiliyor. Aynı zamanda uygun olmayan sıcaklıkta malzeme. Bizim reaktör tankımıza iki tane madde giriyor. Bunun bir tanesi kireç sütü, diğeri de pöl. İster istemez bunların sıcaklığını yükseltip bizim verimimizi artırmamız gerekiyor. Şu an iyileştirme, e, Kaizen ekibi olarak dokuz tane madde iyileştirme bulduk. Bunları tek tek slaytlarını arkadaşlar e, tek tek anlatacaklar zaten iyileştirmelerimizi. Ama bu e, dokuz çalışmamız üç ay sürdü ve her bir çalışan arkadaşlarımız, ekip üyemizin üç ay fiilen e, bu çalışmaya yardımcı olmuşlardır.
Evet, Burak arkadaşımızın da anlattığı gibi balık kılçığı tekniğinde kök nedenlere eriştiğimizde bizim reaktör kaynaklı duruşlarımızdı esas problemimiz. Biz bunun için e, Kaizen ekibi olarak bir araya geldik. Biz burada ne gibi iyileştirmeler yapabiliriz? E, buna karar verdik. Bizim mevcut iki yüz yetmiş tonluk reaktör tankımızın içindeki karıştırıcının dizaynının uygun olmadığını gördük. Ve burada biz çift kanatlı bir karıştırıcı revize etme ihtiyacı duyduk. Bunun için e, bizim mevcut iki yüz yetmiş tonluk tankımızın taban kısmı konik, e, imalatı konik bir şekilde ve bunun etrafında biriken yabancı maddeleri toparlayıp aşağıya indirerek drenaj edip bu şekilde de sorunu çözme metodunu ve aynı zamanda da kanat sayımızı artırarak bu sorunu burada kısmen, tamamını burada yok etmedik ama kısmen burada çözmüş olduk. Diğer bir e, sıkıntımız, kök nedenimiz mevcut sistemde yapmış olduğumuz iyileştirmenin bir şekilde tabana indirdiğimiz yabancı maddeleri atmamız gerekiyordu. Bunun için de ikinci bir drenaj sistemi koyduk. E, bu resimde gördüğünüz gibi slaytın. İkinci bir drenajda da yine kamyonlarla e, bu içindeki yabancı maddeleri ayrıştırmış atmış olduk.
Almış olduğumuz bir diğer aksiyon ise e, kireç söndürme makinesinde kullanmış olduğumuz kireç yüzde seksen beş oranında. Bunun içerisinde yüzde on beş safsızlık bulunmaktadır. Bu safsızlıklar kum, taş, çakıl. E, bunları dönerek makinamızdan geçirirken separatör kısmında sürekli tıkanma yaşıyorduk. Bunun önüne geçmek için de e, rutin su, te, su jeti temizliği e, kullanarak bu tıkanmaların önüne geçtik. Bu su jeti temizliğinden kastımız e, dışarıda kullanmış olduğumuz araç yıkama makinesinin biraz daha gelişmişi ve daha tazikli su fışkırtma makinesi olarak bilmektedir.
Evet, bu slaytımızda iki adet eşanjör montajımız bulunmaktadır. Eşanjörlerdeki esas amacımız poş değerlerimizi yükseltmek. Bir, birinci kademe olarak küçük eşanjörümüzün montajını yaptıktan sonra e, grafikte gördüğünüz gibi ısı değerlerimizin e, yetersiz kaldığı için ikinci bir eşanjör montajımızı yapmak zorunda kaldık. İkinci eşanjör montajımızın borulamasını e, diğer e, iş güçleri yaklaşık e, otuz gün e, olarak e, sürmektedir. E, eşanjörlerimizin e, montajı bittikten sonra poş değerlerimizin yaklaşık ısı değeri e, grafikte gördüğünüz gibi istenilen yüksekliğe çıkararak e, daha iyi reaksiyona girmesini sağladık.
Evet, bu slaytımızda da gördüğünüz gibi yine reaktör tankımız önümüzde. Bizim e, problemli tankımız. Burada ikinci e, yaptığımız, şu ana kadar yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda hep bir iyileştirme yaptık ama hepsinin yaptığımız iyileştirmeler bize çözüm olmadı. Hani daha da e, bir şeyler yapmamız istendi. Yapmamızı gördük. Burada da salma buhar sistemi, e, sistemi daha iyi reaksiyona sokmak için salma buhar sistemi dizayn etme ihtiyacı duyduk. Mevcut olan iki buharlık, iki barlık buhar hattımızdan iki yüz milimetre çapında sekiz metre uzunluğunda tankın içerisine bir salma boru saldık ve taban kısmında bir metrelik mesafesinde sekiz milimetre çapında sekiz yüz adet yaklaşık delikler delerek iki barlık buharı ürünle çarpıştırarak daha hızlı bir reaksiyon sağlamış olduk. Evet, bir diğer iyileştirmemiz. Şimdi biz hep reaktör tankı bizim son tankımızdı. Biz sondan başladık iyileştirmelere, başa doğru gittik. Burada da yine bizim lime slicker denen e, malzeme reaksiyona soktuğumuz tankımızdan gelen ürünleri döner elek diye adlandırdığımız elek kısmından süzülerek, ayrıştırılarak yabancı maddeden kum, taş vesaire yabancı maddelerini ayrıştırdığımız kum sıyırıcı diye adlandırdığımız eleğimiz bu. Burada kullanılan, mevcut sistemde kullanılan elek gözeneklerinin çok büyük olması bizim yabancı maddeyi ayrıştırmamızda bize sıkıntı yarattı. Bunun için ne yapabiliriz dedik. Şu anda üzerinde mevcut olan yüz meçlik sıfır virgül bir milimetre olan tel çapını biz iki yüz meçlik sıfır nokta sıfır beş milimetre telle değiştirerek burada da yabancı maddeleri ayrıştırmış olduk.
İyileştirme uygulamasında almış olduğumuz diğer bir aksiyonumuz ise e, Etisoda'da çalıştığım dönemlerde orada da kullanmış olduğumuz sağ resimde gördüğünüz iki adet kum sıyırıcı ve sol resimde gördüğünüz vagon tipli kireç su tankını montajını yaparak sağladık. E, sağ taraftaki kum sıyırıcılarının E, amacı kirecin içerisinde bulunan safsızlıklar ilk önce birinci kum sıyırıcıya girerek içindeki lamalar sayesinde e, görmüş olduğumuz kapaktan kamyona taş ve kum olarak atarak vagon tipi kireç sütü tankına daha temiz e, bir kireç sütü göndermemizi sağlamıştır.
Ben burada e, Erhan arkadaşımıza takviye bir şeyler söylemek ihtiyacı duydum mekanik olarak. Bizim bu kurmuş olduğumuz sistemde ya burada yapılan her çalışmayı biz birebir yaşadık, hissettik. Ve e, bu tankların kurulmasında mekanik olarak bizim de bir destek ekibiz. Şimdi arkadaşımız proses açısından baktı. Ben de şunları bir belirtmek isterim. Bizim bu kurmuş olduğumuz iki adet kum sıyırıcımız belli açıda, yani bir on beş derecelik açıyla oraya dizayn edilmiş şekilde. Niye böyle bir açı sistemi? Biz orada e, yine yabancı maddeleri ayrıştırmaya çalıştık. Oradaki açıdan kaynaklı biz içinde palet sistemiyle kurulmuş bir sistem. Paletlerin yabancı maddeleri alarak ileri götürdüğünde paletin üzerinden bizim kireç sütümüz geri dönerek biz tanka geçmesini sağladık. Yine bu tarafta da vagon tipi sıyırıcı dediğimiz şey, vagon tipi tankımız dört bölmeden oluşmakta. İç kısmında bunun dört bölmesinde karıştırıcılar mevcut. Bu karıştırıcılar sayesinde de e, içindeki kireç sütünü daha hızlı reaksiyon sağlam, olmasını sağlıyoruz. Ve aynı zamanda <clears throat> dört bölmeden taşkan olarak geçiyor kireç sütümüz ve her, her bölmenin altında biriken yabancı maddeler de tabanından drenaj ederek bu şekilde ayrıştırmış oluyoruz.
Evet, şu an Kaizen çalışmamız vardı ve bu çalışma artık bitiyor. Peki biz bu çalışmada neler yaptık? Neler sonucuna ulaşabildik? Belirlediğimiz hedefe ulaşabildik mi acaba? Şu an Kaizen çalışmamızdan önce Ocak ve Ağustos iki bin on dokuz aylarında yüz doksan iki saat reaktör kaynaklı duruş yapmışken bu çalışmamız daha sonrasında Eylül ve Aralık ayında yirmi dört saat, yani bizim koyduğumuz hedef yüzde seksen beşti. Koyduğumuz hedefin bile üstüne çıkarak yüzde seksen yedi buçuk bir iyileştirme yapmış bulunmaktayız. Peki şu an biz reaktör kaynaklı duruşlardan durduğumuz esnada fabrika genelinde duruş olmaması için ister istemez dışarıdan kostik alıyoruz. Ve bu kostiğin bize yıllık maliyeti üç yüz altmış bin dolarken şu anki yıllık maliyeti doksan bin dolara düşürüp, düşürerek bu sonucumuza ulaşmış bulunmaktayız.
E, yapmış olduğumuz Kaizen çalışmasının ardından standartizasyon ve kalıcılığı sağlamak için yapmış olduğumuz iyileştirmeler, çalışma sonucunda duruşların azalması ile birlikte reaktör içerisindeki kapalı çalışma ortadan kalkmış oldu. Çalışan memnuniyeti arttı. E, bu kapalı alan çalışmasında oluşabilecek iş kazaları, riskleri ortadan kalkmış oldu. Her duruşta reaktör içerisindeki atığın boşaltılmasıyla birlikte çevreye verilebilecek etkiler ortadan kalkmış oldu.
E, bu çalışmamızın ardından e, kalıcılığı sağlamak için S A P taleplerinde kullanılacak yeni kodlar açıldı. Yenilenen sistemler hakkında saha personeline eğitimler verildi. Kostik proses kalite planında üç adet revizyon yapıldı. Bu revizyonla sisteme beslenen kireç sütünün debi parametresi alt sınır olarak kırk metreküp, sisteme beslenen diğer malzeme olan purge için sıcaklık parametresi alt sınır olarak elli derece olarak belirlendi. Son revizyonumuz olarak beslenen purge debi parametresi için alt sınır yüz yetmiş metreküp olarak belirlendi. E bu Kaizen çalışmamızın ardından neler öğrendik? Problem çözme araçlarını kullanmayı öğrenmiş olduk. Takım çalışmasının önemini daha bir anladık. Purge sıcaklığının, yani çözeltimizin bizim için önemli olduğunu öğrenmiş olduk. Sunum yapma yetimiz, becerimiz gelişmiş oldu. Çevre bilinci ve İ S G konusunda farkındalık oluşturduk. Sunumumuz bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.